Bu şiddetin sadece kadınlara yönelik olmadığının farkındayız. Kadınlara, Kürtlere, Alevilere dönük ciddi bir devlet baskısı, şiddeti var. Tüm bunlar karşısında hep birlikte mücadele edeceğiz ve kadınlar olarak da hayatımızı, haklarımıza dönük saldırılar karşısında mücadele etmekten geri durmayacağız. Elbette bu erkek egemenliğine karşı ciddi bir mücadele dolu yıl bizi bekliyor. Önümüzdeki yıl ve aynı zamanda 8 Mart'ı karşılayan süreçte kadınlar olarak isyanımızı büyütmeye, sokaklarda haklarımızı, özgürlüğümüzü, mücadelemizi, isyanımızı haykırmaya devam edeceğiz. 21. yüzyılın kadın ayaklanmaları, isyanı ve devrim çağı olduğunu biliyoruz. Bugün İran'dan Rojava'ya yayılan büyük bir isyan ve bu toplumsal mücadelenin her yanına yayılan bu isyanın da örgütleyicisi, devrimi örgütleyicisi kadınlar gerçeği var. Biz buna güveniyoruz. Biz bundan büyük bir coşku, büyük bir inanç aynı zamanda alıyoruz. Çünkü kadınların büyüyen bu isyanı karşısında erkek egemenliğinin yıkılacağını, bu isyanın erkek egemenliğinin büyük bir korkusu olacağını biliyoruz.
Basının da yakından takip ettiği gibi muazzam bir polis şiddeti, işkencesi ve devlet baskısıyla karşı karşıya kaldı kadınlar. Yalnızca İstanbul'da da değil, aslında memleketin birçok ilinde benzer uygulamaları deneyimledik. Ben de kişisel olarak polis işkencesine maruz kalanlardan biriyim ve gördük ki biz bu sürecin hemen ardından, hatta bu süreç devam ederken, yani işkence uygulanmaya devam ederken kız kardeşimizden, yanımızdaki kadın arkadaşımızdan, Lubunya'dan başka dostumuz yok. Biz birbirimize sahip çıkacağız bu hayatta. Sözde kendisine muhalefet diyen odaklardan hiçbirinden tek bir laf dahi çıkmadı. Muhalefetin başat unsurlarından olması gereken meslek örgütlerinin hiçbirinden bir söz henüz çıkmadı. Doğru düzgün dişe kavuğa diyen. Ancak ve ancak kadınlar birbirine sahip çıktı. Uzun süredir bunu yaşıyoruz. Polis şiddetinin farklı biçimlerini uzun süredir yaşıyoruz. Polis yurttaşların ya da kadınların güvenliğini sağlamak üzere, kamu düzenini sağlamak üzere, hak ve özgürlükleri korumak üzere yükümlülükleri, sözde yükümlülüklerin hepsini terk etmiş durumdadır ve kadınlar için, yurttaşlar için büyük tehlike arz etmektedir. Bizlere o gün saldıran polisler arasında, yani aslında tüm kolluk birimlerinden bahsediyorum. İyi polis ya da kötü polis diye bir şey yok. Kadın düşmanı polis var. Bugün kollukta görevli olan herhangi birinin bir diğerinden bizim açımızdan artık farkının kalmaması gerekir. Orası bir yekün olarak tarafını seçmiştir. O taraf rejimin tarafıdır ve kadın düşmanı taraftır. Eğer ki bunu kendisine yediremeyen varsa istifa etsin, onuruyla yaşasın. Ama biz artık biliyoruz ki kolluk kadın düşmanıdır ve nasıl erkek şiddetine karşı mücadele ediyorsak, devlet baskısına karşı mücadele ediyorsak, polisin kadın düşmanlığına karşı da mücadele etmek bundan sonra bizim en önemli mücadele başlıklarımızdan biri olacaktır.
Görüntülerden de görebildiğimiz gibi basın hiçbir şey çekemedi. Bunu engellemeye çalıştılar. Polis öncelikli olarak basının görüntü almasını, şiddetin yansımasını engellemeye çalıştı. Bizler oradaydık. Bunun için mücadele ettik görüntü alabilmek için. Ben de haber takibi yaparken polis şiddetine karşılaştım. Beni darp ederek, ben kartımı göstermek istememe rağmen darp ederek gözaltına aldılar ters kelepçeyle. Ancak bugün kadınlar nasıl mücadelelerinden vazgeçmiyorlarsa, her gün nasıl daha güçlü, daha gür sesle sokağa çıkarak vazgeçmiyoruz, buradayız, sokaklar, meydanlar bizim diyorlarsa biz de basın olarak susmuyoruz, susmayacağız. Biz de onlarla oradayız ve bu şiddeti görüntülemeye devam edeceğiz.
İsyanımız! İsyanımız! Mücadelemiz! Dayanışmamız! 25 Kasım! 25 Kasım! Yaşasın!